vermiş diyeceğimiz bir insan. Ani ören yeri, tarihçesi, coğrafi sınırları ve önemi hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Memnuniyetle. Aranızda Ani ören yerini görmüş olan kaç kişi var bilmiyorum. Türkiye'deki en çarpıcı, en tüyler ürpertici yerler hangileridir diye bir sıralama yaparsanız rahat rahat ilk 10'a girecek bir yerdir. Yani mutlaka görülmesi gereken çok çok görkemli, çok etkileyici bir ortaçağ kentinin harabesi. Çok feci tahrip edilmiş, çok feci mahvedilmiş. Fakat buna rağmen unutulur gibi bir yer değildir Ani. Ani hakkında Türkçe literatürü okuma gafletinde bulunursanız veya Ani'nin kapısındaki bakanlığın yazmış olduğu açıklayıcı yazıya bakarsanız okumadan önceki halinizden daha cahilleşmiş olarak oradan ayrılırsınız. Yani zaten cahildiniz, bir de üstüne yalan ve saçmalık ve cehaletle dolu bir laf salatasına maruz bırakıldınız. Ani o bölgedeki hemen hemen her yerleşim yeri gibi kökeni, ilk insan yerleşimi on binlerce sene geriye giden bir yer tabii. Bronz çağı, demir çağı, kalkolitik çağ, zoltolitik çağ, her zaman birileri orada yaşamış. Fakat orada bugün gördüğünüz eserler, yani görsel olarak var olan miras spesifik bir dönemin eseri. 961 senesinden 1040, hadi diyelim yok, 1190 küsur senesine kadar olan bir dönemin eseri. Surları da o dönemden, o içerideki bir düzine koca koca kilise de o dönemden, işte cami diye sattıkları bina da o dönemden, kervansaraydı, handı, bilmem mağaralardı filan, hepsi de 961'den 1190'lara kadar, 1200'lerin başına kadar, 1220'lere kadar yanılmıyorsam olan dönemin eseri. Bu dönemde burası küllerinden doğan yeni Ermeni Krallığı'nın başkenti olmuş. Krallıklarından birinin başkenti olmuş.
Şöyle diyeyim size, vaktiyle buraları Gamsaragan adı verilen bir derebeyi sülalesinin mülkü iken Bagratuni hanedanı, Bagratyan soyu Arap egemenliği döneminde, yani Arap hilafetinin en güçlü olduğu dönemde, Harun Reşit döneminde buralara el koyma imkanını bulmuş. Çünkü arkasında Bağdat var. Bağdat'ın desteğiyle Ani, Kars ve yöresindeki çeşitli kalelere sahip çıkmış. 961 senesinde ise Araplar iyice zayıflayıp bölgede egemenliklerini kaybettikten sonra burada bir krallık, şöyle diyeyim, 880 yıllarında bir krallık ilan etmişler. Bagaran denilen yerdeki Ani'nin bir 40-50 kilometre güneyindedir. 961'de de Ani'de yeni bir şehir inşa etmeye karar vermişler. 961'den 1040'a kadar 80 yıl kadar oradaki Bagratuni sülalesinden Ermeni krallığını iddia eden hanedanın başkenti olmuş. İddia eden derken şunu kastediyorum. Bu krallığın sınırları, bu krallığın etki alanı bugünkü Kars vilayeti kadar. Kars iliyle sınırın karşı tarafında Ermenistan'da küçük bir dilim, Kars ve Gümrü kentlerinden ibaret bir yerde egemen olmuşlar ve Ani bunun başkenti olmuş. 1040'da Bizans gelip bunları yenmiş. Kralı da bütün mahiyetiyle birlikte almış, Anadolu'ya sürmüş. Adana ile Kayseri arasında bir yerde bir kale vermiş. Al sen burada otur demiş. Şey gibi, İmralı Adası gibi. Hani darmadağın olmuş, yıkılmış. Bir süre sonra Türkler gelmişler, yağmalamışlar, yakıp yıkmışlar. Türkler burada hiçbir zaman bir yönetim kurmamışlar. Şeddadi Hanedanı'ndan Kürtleri buraya bey tayin etmişler. Bir süre sonra onlar da iktidarı kaybetmiş. Bu sefer Gürcü kökenli olan veya belki de Ermeni veya hatta belki Kürt kökenli olup da Gürcülük davasını benimseyen Zakaryan yahut Zakaridze beyleri bölgeye hakim olmuşlar. İkinci bir canlanma dönemi yaşamış. 1100'lerin ortalarında, 1100'lerin ortalarından sonlarına doğru bir sürü eski kiliseler tamir edilmiş, yeni kilise yapılmış ve oradaki en güzel kilise, aşağıda vadi içinde olan bir tane kilise var, şu anda adını hatırlamıyorum. Oraya bakar bakmaz şeyi anlayabilmeniz lazım. Yani oradaki fresklere falan bakarsanız göreceksiniz ki o bir Ermeni kilisesi değildir, bir Ortodoks kilisesidir. Çünkü Gürcüler Ortodoksluk davası gütmekteydiler. Belki de kilisenin, binanın kendisi Ermeni geleneğine dahildir. Fakat iç dekorasyonu, iç tezyinatı Gürcü Ortodoks Kilisesi'nin anlatısını temsil eder. Aynı hikaye biraz farklı anlatılır. Böyle şeyleri de bilmek lazım yani. Tadını almak için işin tam olarak. Böyle ondan sonra 1200'lerde önce Moğollar gelmişler, bir tokat atmışlar. Sonra Timur gelmiş, yakıp yıkmış, halkını da sürgün etmiş. Ani terk edilmiş 1300'lerden sonra. Uzun süre öyle bir harabe olarak kalmış. Ta ki 1878'den sonra Ruslar o bölgeye egemen olunca, yani Kars, Ardahan ve Batum illeri Rusların eline geçince burayı bir arkeolojik ve turistik sit olarak geliştirme sevdasına düşmüşler. Nikolay Marr adında İskoç kökenli bir Gürcü, çağın en ünlü arkeologu ve mimarı ve sanatçısı ve yazar ve bir sürü şey, bir sürü yeteneği olan bir insan. Birkaç sene boyunca Ani'de çalışmış, bütün o harabeleri temizlemiş, bir düzene koymuş ve yayınlamış. Çok sayıda fotoğraf çekmiş, çizimler yapmış. Yani Ani'yi ortaya çıkaran, Ani'yi insanlığa mal eden kişi Nikolay Marr. 1911 filan. 1911 fotoğraflarına bakıyorsunuz ve ondan sonra bugüne ya hatta ne bileyim 1980'lere kadar olan dönemdeki tahribata bakıyorsunuz ve şunun farkına varıyorsunuz ki Timur'muş, Moğollarmış halt etmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin tahrip gücü karşısında hiç onlarınki çocuk oyuncağı. Türkiye Cumhuriyeti burayı sistemli olarak yok etme çabasına girişmiş. Bütün binalar yıkılmış, duvarlar, köşe taşlarını çekmişler ki kendiliğinden yıkılsın diye mahvetmişler.
Ben ilk 1976'da gitmiştim Ani'ye. 1976'da orası yasak bölgeydi. Ve izin mizin alıp askeriyede iki saat bekleyip ondan sonra polisten ayrı izin alıp asker eşliğinde ancak gidebiliyordunuz. O zamanki halini bilirim. Yani beyaz adamın henüz Ani'ye girmediği dönemde gitmiştim. Çok etkileyici, çok çok çarpıcı bir yerdi. Yani dehşet verici derecede güzel bir yerdi. O zaman şeyi hatırlıyorum. Cami dedikleri bir bina, Menuşihr Camii dedikleri bir bina var. Cami midir değil, yani minaresi var yanında. Demek ki bu büyük bir ihtimalle başka bir binaydı. Bir dönem camiye dönüştürülmüş. Öyle anlaşılıyor. Yani tuhaf bir bina, bir şeye oturmayan, bildiğimiz bir kalıba oturmayan bir bina. Menuşihr Camii'nin tabanı komple kırık camla doluydu. Çok iyi hatırlıyorum. Yani babamla falan gezmiştik. Böyle aman dikkat etmeniz gerekiyordu, ayağınıza batmasın diye camlar. Böyle yer böyle baştan aşağı parçalanmış camlarla doluydu. Ne Allah Allah dedim. Ne buraya getirip camlarımı kırıyorlar. Binanın penceresi yok ki niye burada cam olsun yani. Bir türlü bir anlam verememiştik. Yıllar sonra Nikolay Marr'ın fotoğraflarını görünce ben olaya aydım. Çünkü Nikolay Marr o binayı müze yapmış ve bütün cam vitrinler koymuş binanın içine. Ani'de bulunan eşyayı sergilemek için. O vitrinler parçalanmış, paramparça böyle bir nefret gücüyle parçalanmış. Ve o kırık camlar 1976'da hala oradaydı. Sonradan temizlediler, şey yaptılar. Türkiye'deki en eski cami olduğuna karar verdiler ki doğru değildir. Ama 1064 senesinde mi ne burası cami yapıldı diye orayı ne yaptılar bilmiyorum. İbadete mi açtılar yoksa şeyi bilmiyorum. Şu anki statüsünün ne olduğunu hatırlamıyorum.